Ahmet Mithat Efendi. Ahmet Mithat Efendi'yi efendi kelimesinden hatırlayacağız. Bu adam çok efendi biridir çünkü Jön Türk'tür. Paris'te yaşamaktadır. Paris'te yaşayan bir Türk, Jön Türk. Bu efendi Jön Türk'ün henüz on yedi yaşında olan Dürdane Hanım diye bir kızı vardır. Henüz on yedi yaşındadır Dürdane Hanım. on yedinci yaş gününde kıza dört kişi talip olur ve Dürdane Hanım'ı babası Jön Türk'ten ister. Bu kişiler Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, Felatun Bey ve Rakım Efendi'dir. Jön Türk durumu kızına bildirir ve kimi istediğini sorar. Kızı bunlardan hiçbirini beğenmez. Babasına benim gönlüm başka birinde, bir askerde, bir Yeniçeri'de karşılığını verir. Baba Jön Türk Yeniçeri'nin nerede olduğunu sorar. Onunla ilgili malumat edinmek istemektedir. Fakat Yeniçeri Avrupa'da bir sefere çıkmıştır. Avrupa'da bir cevelan. Fakat yapılan araştırmalar sonucunda bu talihsiz Yeniçeri rivayete göre, letalifi rivayet, esrarlı bir cinayete kurban gitmiştir. Esrar-ı cinayet. Onu öldüren kişi de Haydut Muntari'dir. Ahmet Mithat Efendi'nin eserleri: Jön Türk, Paris'te Bir Türk, henüz on yedi yaşında, Dürdane Hanım, Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, Felatun Bey ile Rakım Efendi, Yeniçeri, Avrupa'da Bir Cevelan, Letalif-i Rivayet, Esrar-ı Cinayet, Haydut Muntari.
Sevgili öğrenciler, videoyu beğendiyseniz ve yeni sunumlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.